Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar SOON Coin ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu coin arkadaşlar Reef ağındaki ilk meme token ve bu arada arkadaşlar videonun detaylarına geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Ve ayrıca arkadaşlar bu videonun da kanalın devamlılığını sürdürebilmesi için işbirlikli bir video olduğunu söylemek istiyorum. Genelde hani soruyorlar işbirlikli mi değil mi vesaire, ben açık açık söylüyorum, kimseden e, çekincem yok. Meme tokenlerde çok usta değilim zaten, e, dediğim gibi elimden geldiğince anlatıyorum. Ama e, bu Reef ağında çıkmış ilk meme token olduğu için hype'lı gibi e, duruyor. Ben, ya ben çok anlamam ama siz yine de almak isteyenler detaylı bakın arkadaşlar. Çünkü meme tokenleri kovalamıyorum. Öncelikle baktığımız zaman arkadaşlar burada e, SOON Coin'in bildiğiniz e, diğer meme tokenlere işiyor. <laughs> Gördüğünüz üzere resimdeki. Genelde hani böyle yapıyorlar. E, Token'in şu an CoinMarketCap'te ve CoinGecko'da listesi yok ama bunun için başvuru yapmışlar. Onaylanacaklarını düşünüyorlar arkadaşlar. Burada e, şöyle güzel bir yanları var. Bir iki tane güzel yanları var. Onlardan bahsedeceğim. Kontrat adresleri burada. Kontrat adreslerinden üzerinden token alabiliyorsunuz ve Reef ağında arkadaşlar. Reef ağı, Reef Coin'i biliyorsunuzdur. Bayağıdır olan bir coin. Çok fazla ağ hype'lanmasa da bir e, arkadaşlar ilk meme token'i burada çıkarmak istemişler. Öncelikle baktığımız zaman arkadaşlar e, Layer Crypto Reef bu e, kurucusunun e, hesabı. Reef Chain'de zaten şey yaptığını görebiliyorsunuz. Burada paylaşımlar yapıyorlar arkadaşlar. Ve e, çekilişlerde yaptığını görüntüleyebiliyorsunuz burada. Ayrıca SOON Coin arkadaşlar bu bahsettiğimiz coin'in de bir e, Twitter hesabını açmış ve bütün detayları burada vermişler gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar tokenlerin bir kısmını yakmışlar. Burada da bunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. L P tokenleri yaktıklarının kanıtını da burada vermişler. Bütün bunlara da siz detaylı olarak bakın arkadaşlar. Çünkü meme tokenleri biliyorsunuz ki çok riskli tokenler, size yüz x de yapabilir. Paranızı birden aniden saniyede sıfır da yapabilir. O yüzden hani riskleri alın, yatırım yapacaklar, bu işi anlayanlar yatırım yapsın. Sev, beğenirlerse projeyi de o da. Onu söylemek istedim. Bu Reef'te arkadaşlar yakım yaptıklarının, L P tokenlerini yaktıklarının kanıtı arkadaşlar. Ee, sonrasında devamına baktığımızda arkadaşlar burada bir Medium linki var. Sizler için bir Medium linkini incelemek istiyorum. Türkçe diline çevirdim. SOON Coin'i tanıtıyoruz demiş. SOON Coin nedir demiş. SOON Coin yenilikçi Reef zincirinde başlatan ilk meme tokendir. Meme coinleri eğlenceli ve viral çekici ile Reef blok zincirinin gelişmiş teknolojisi ve avantajlarıyla birleştiren e, SOON Coin kripto dünyasına dalgalar yapmaya hazır. Niye? Neden e, SOON Coin'i seçmelisiniz? SOON Coin'i. E, burada arkadaşlar topluluk odaklı oldukları, merkezi olmayan eğlence olduklarını ve Reef Chain'in avantajlarından bahsetmiş. Reef Chain'in avantajlarına da daha düşük işlem, daha yüksek hız ve Reef ekosistemini e, ölçeklendirebilir seçmiş. Belki de ilk meme token oldukları için hayatlarında gelmedikleri bir yere gelmeyi de çalışmışlar.
T V L'lerinden falan da bahsedeceğim arkadaşlar. Temel özellikleri viral potansiyel, topluluk ödülü, gelecekte DeFi entegrasyonu olacakmış. Katılın demiş, ticaret, e, spek-, e, spekülasyonu, topluluğa katılın ve güncel kalın demiş. Neden bekliyorsunuz? Hemen, e, alın vesaire. Nasıl satın alınır? Ben zaten bundan sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. E, nasıl satın alındığından bahsedeceğim. E, canlı bir şekilde de göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle satın alım işlemlerini burada bahsetmişler. Ben size göstereyim. Tabii ki de tekrardan tırnak içinde söylüyorum. Bu videoda para da kaybedebilir, para da kazanabilirsiniz. Meme tokenler riskli tokenlerdir deyip videomuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar Reef Chain Wallet kurmamız lazım öncelikle. Bunu öncelikle kurumu kuruyoruz. Bunu kurumu kurduktan sonra arkadaşlar burada Reef Chain'de bir on iki tane kod veriyor ve bunu kaydediyoruz arkadaşlar. Sonra da buradan e, buradaki butondan E V M adresi oluştur deyip E V M adresi oluşturuyoruz. Sonra arkadaşlar Reef ağına mesela Binance'da var. Reef'ten Reef token gönderiyorsunuz Reef ağına arkadaşlar. Bunu gönderdikten sonra arkadaşlar tokenleriniz buraya geliyor. Ben de bir on iki on beş dolarlık bir, e, denemem için verilen bir token var. Bunu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Reef token'in de price'ına burada bakabilirsiniz. Zaten Binance gibi en büyük borsalarda da listeli olduğunu görebilirsiniz Reef token'in arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bir alım satım, e, botu yapmışlar. Burada alım satımları gösteriyor. Yani bunu ben böyle şeyleri kullanmıyorum, benim tokenle uğraşmadığım için ama ilginizi çekerse bakabilirsiniz. Şimdi coin'i nasıl olarak nerede alıyoruz arkadaşlar? Reef Swap üzerinden alıyoruz. Reef Swap üzerinden geldiğimizde arkadaşlar site burada. Ben de bir, bir dolarlık, e, çarkın çark öncelikle arkadaşlar yanlış gösteriyor. Hiç e, Soon coin'iniz yoksa bu Reef Swap'la alakalı bir sıkıntı. CoinMarketCap'e veya CoinGecko'ya gelirse umarım düzelir bu. E, Soon token'den bir dolarlık veya on centlik bile alsanız çark düzeliyor arkadaşlar. Öncelikle almak istediğiniz zaman Reef tokeniniz olması lazım zaten. Sonrasında arkadaşlar burada Pools kısmına giriyoruz. Pools kısmına tokenin kontrat adresini yapıştırıyoruz. Tokenin kontrat adresi de nerede? Hemen Soon Coin'e girersek, Soon Coin'e girdikten sonra bunu kopyalarsak bunu buraya yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra Pools kısmında çıkması lazım. Ben yanlış bir kontrat mı yapıştırdım? Bir, e, boşluk bırakmayacaksınız arkadaşlar. Burada Reef, e, Soon Coin, e, en parametresinde toplam T V L'lerinin kırk yedi bin, e, kırk yedi K olduğunu görüyoruz. yirmi dört saatlikte beş bin dolar volümleri var. Bir meme token'e göre, e, yani düşük bir meme token'e göre iyi gibi duruyor arkadaşlar. Hatta burada bir haftalık grafiklerine baktığınızda şu an yanlış grafik gösteriyor. Bu sitenin de arkadaşlar, e, biraz güncellenmesi gerekiyor. Sürekli grafik hani, e, aslında artışta ama dediğim gibi şimdi düzgün hale geldi sitenin. E, sitede bir sıkıntı var grafik göstermede. Şu an tokenin durumu bu seviyelere gelmiş durumda. T V L'i artmış durumda arkadaşlar. Peki nasıl alacağız arkadaşlar bu tokeni? Hemen sizlere göstereyim. Burada arkadaşlar, e, alma kısmına geldiğimiz zaman Buradan e, trade'den üstte Reef yazıyoruz ve almak istediğimiz Reef fiyatını seçiyorum. Mesela sekiz bin dokuz yüz var bende. sekiz bin beş yüz tane alıyorum. E, burada SOON yapacağım. Toplam altmış dokuz bin tane SOON ediyor arkadaşlar. Hemen burada e, trade diyorum. Trade dedikten sonra confirm trade diyorum. Confirm trade dedikten sonra arkadaşlar hemen e, buradan onaylıyorum. E, bu wallet'ı da öğrenmiş oldum. Hayatımda hiç kullanmadığım wallet'ları her seferinde kullanıp öğreniyorum. Sonrasında arkadaşlar burada transfer gerçekleşiyor ama error vermiş. Niye? <clears throat> E, slipajdan dolayı error vermiş. sekiz bin tane deneyeyim ben slipajı. Ha, ben buradan slipajı kendim kıstım. Tamam. yüzde on yaparsak alacaktır sekiz bin beş yüz taneyi. Bir daha deniyorum. Hemen confirm trade dedim. Bakalım. Arkadaşlar burada meme tokenlere de yatırım yapacaksanız mümkün olduğunca az miktarlarda, yani üzülmeyeceğiniz miktarlarda. Kiminin yüz doları üzer, kiminin bir doları üz-, üzer, kiminin bin doları üzmez. Anladınız mı? Hani bu tamamen sizin riskiniz. Burada alımı gerçekleştirdik. Slippage kısık olduğu için alamadım başta. Burada arkadaşlar yirmi dört saatlik bölümleri, e, T V L'leri ve toplam likiditeleri vesaire hepsini burada görüntü-, görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar Reef projesinin, Reef'in C E O'su arkadaşlar burada da, e, bu projeyle ilgili de ilk meme tokenle ilgili de bir tweet attığını görüntüleyebiliyoruz. İstiyorsanız bunları da detaylı araştırıp bakabilirsiniz. Bunlardan da bahsetmişler. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Meme token'den bahsettik. SOON meme token'den. Umarım hani yatırım yapanlar iyice araştırıp yapmasını tekrar söylüyorum. Umarım yatırım yaparlarsa da, e, karlı olur. Tabii ki de bu hani meme tokenlerde her şey olabilir. O yüzden bilemiyoruz deyip videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.